Biz geleceğiz, Suriyeliler gidecek.
Bir şüpheniz mi var? Tabii geleceksiniz ya.
Tabii ya.
<laughs> Allah'ın izniyle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olasın başım.
Zamanı gelince ses vereceğiz.
Zamanı gelince ses vereceğiz. Doğru, doğru. Arkadaşlar bu sığınmacılar gitmeden Türkiye ekonomik krizi aşamasın.
Aşamaz.
Onun için, onun için
Aşamaz.
En doğru bir şey.
Heh, söz, Söz veriyoruz, Hepsi ülkelerine gidecek.
Yeter yani. Yeter yani.
Koronadan da daha, daha beter.
Evet.
Dükkana Türk girmiyor.
dokuz yüz T L otururken şu anda dört milyardan bir artı bire varıyor annem.
Şimdi Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu'nun merkezi e, noktalarından birisinde kıymetli bir emlakçı arkadaşımızla birlikteyiz. Ve bütün yol boyunca dile getirilen şikayetlerden bir tanesi de Zeytinburnu'nda emlak fiyatlarının ve kiraların olağanüstü arttığı doğrultusundaydı. Kendisi de bunu e, teyit ediyor. Bu şehirde artık Zeytinburnu'nda Zeytinburnu'nun yerlisi olan Türkler ev kiralamakta ve ev satın almakta zorlanıyorlar. Evet.
Aynen.
Peki. Efendim?
İş için buraya geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Biz de size geleceğiz.
Tamam peki.
Anlaştık.
Söz, sen, sen de güzel reklam yapıyorsun. <laughs> Aferin sana.
Hoşçakalın.
Türkiye'ye dağılmış bir buçuk milyon e, Afganistan kökenli insan olduğunu söylüyorsun. Bunlar nereden geldi biliyorsun bu Suriyeliler?
Aynen öyle diyor. Caddeye çıkamıyoruz.
Caddeye çıkamıyorsun. Gitmelerini istiyor musun?
Tabii ki istiyoruz. Caddeye çıkamıyoruz.
Onları. Hepsini yollayacağız. Merak etme. Merak etme. Yeter ki bak sen Zafer'de. Tamam.
Zafer, Zafer.
Sen Zafer'de.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bak hem oruçluyum, hem abdestliyim, hem heciyim.
Desteğinizi bekliyorum.
İnşallah sen kalırsın.
İnşallah.
Bu bulvarda bizden başka Türkçe konuşan yok.
Üstelik Yok maalesef biliyorum. Peki hiç tacize uğradın mı? Hiç uğramadım.
Yok Ama korkuyoruz aynı.
Ama korkuyorsun. Neden hiç uğramamış olmana rağmen neden korkuyorsun?
Etrafımdakilerden falan onlar uğradı yani arkadaşlar.
Uğradılar, arkadaşlarını uğradılar.
Aynen.
O zaman Zafer Partisi.
Ülkemizde rahat yürüyelim. Tek Zeytinburnu değil.
Evet. Evet.
Bütün herkes rahat yürüsün.
Çok sağ ol. Ona
Memleketini bırakan bir şerefsizler, tamam mı?
Evet.
Burada iş yoktur. Benim atalarım, dedelerim Çanakkale'de yatıp zevzekler nerede şimdiye kadar?
Evet. Anladım seni.
Vatanımıza sahip çıkacağız.
Sahip çıkacağız. Hepsini Evet, değildir.
Türkiye sahipsiz değildir.
Merak etme.
Sesimiz olun.
Sesinizi yani, hiç merak etmeyin.
Bu kadar.
Hepsini yollayacağız.
Bu kadar.
Evet.
Başka bir şey diyemiyoruz.
Anladım ben.
Ha Ümit Bey, Ümit Bey.
Evet, tamam.
Ben sizi çok beğeniyorum abi.
Evet, çok
Yemin ederim vallahi billahi çok beğeniyorum.
Evet. Zafer.
Efendim ölümüne size Ne demek ölümüne ya?
Sağ olun. Çok
Siz bizim başkanımızsınız ya. Gönül dostumuzsunuz.
Çok sağ olun. Çok... doksan milyar dolar da bizim cebimizde kalacak. Başkalarına harcamayacağız, tamam mı? En önemlisi bu.
Akıldır, birlik beraberliktir, bilimdir, sanattır, adalet vardır mesela.
Doğru.
Bunlar olmadığı sürece ideolojilerin önemi yoktur.
Bizim şiarımızı saydı. Bilim, birlik, barış.
Başkanım valla ben günde yirmi çift ayakkabı satıyorsam bunun on sekizi yabancı.
Türklerin alım gücü
Yok yok yani kalmadılar ki, alım gücünü bırakın, memlekette, semtte yer, yer, yerli insan kalmadı.
Evet.
Mümkün değil yani.
Bakın şimdi Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu İstanbul'un en tarihi semtlerinden bir tanesidir. İstiklal Harbi'ne İstanbul'dan yapılan silah sevkiyatının ana merkezlerinden birisi Zeytinburnu'ydu. Ve bu tarihi Türk ilçesi şimdi değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi Türklerin yaşayamadığı bir semt haline geldi. Yaşayanlar da alım gücü olmadığı için çarşıya, pazara çıkıp alışveriş yapamıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bütün bu cadde boyunca gezerken birçok esnaf aynı şeyi dile getirdi. Bir, ekonomik kriz çok ağır.
Fazlası.
İki, alışverişi yapanlar Türkler değil, Zeytinburnu'nun yerlisi değil, dışarıdan gelenler. Bu durum değişmeli diyoruz. Bakın on sene sonra siz de yoksunuz burada.
Evet.
Tamam. on sene sonra yoksunuz burada, tamam. Bu kesinlik yani. Kendi ülkenizde mülteci durumuna düşmüşsünüz.
Vallahi öyle.
Evet.
Kesinlikle.
on şeyden, müşteriden kaç tanesi yabancı oluyor?
En az sekizi, yedisi, sekizi.
Boydan boya gezdim, bir tane Türk yok.
Evet. İşte hepsi vatanlarına geri dönecek.
Yani bunu siz izah edeceksiniz. Madem ki Taliban'dan kaçıyorsan, burada Taliban olmuşsun.
Evet. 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 Zeytinburnu'nda hayat çok pahalandı. Kiralar çok arttı.
Kiralık ev hiç yok zaten.
Yok. Evet, neden? O kadar çok insan geldi ki onlar gitmeden kiralar da düşmez, hayat da ucuzlamaz.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunlar burada katliam yapmaya başladılar.
Gönderemez diyor
Evet, yok.
Göndeririz.
İnşallah.
Bir sene içinde göndeririz.
İnşallah.
Hepsini. Burası bizim vatanımız ya.
Tamam inşallah.
Burası Luna Park değil, tatil köyü değil.
İnanın on kişi görüyorsanız emin olun en az altı yedi tanesi yabancı.
Yabancı, evet.
Halkın şu anda yüzde elliden fazlasını teşkil ediyorlar Zeytinburnu'nda.
Evet. Evet.
Yani Afganı, Suriyelisi.
sekiz milyon yabancı geldi Türkiye'ye.
Bu Parti görmüyor mu bunları?
Ee, görmüyor. Onlar getirdi zaten.
İnşallah kim gönderecekse ona vereceğiz zaten.
Biz, biz göndereceğiz Zafer Partisi olarak.
İnşallah gönderin başkanım.
Göndereceğiz inşallah.
İlk başta Zeytinburnu'na gitmek istiyorduk. Şimdi komple ülkeden gitmek istiyoruz.
Yok, sahip. Bu evin gerçek, bu vatanın gerçek sahipleri sizsiniz. Tamam.
Öyleyiz de işte artık ikinci plan olduk.
Yollayacağız. Merak etme. Ha. O, o muameleyi kimseye yaptırtmayacağız.
Teşekkür ederim.
Biz bu ülkenin sahipleriyiz. Tamam?
Teşekkür ederim.
Peki. Sağ ol.
Çok sağ olun. İyi günler.
Çok sağ ol.